Ptosis yani göz kapağı düşüklüğünün aslında birçok sebebi olabilir. Bunu biz genellikle doğuştan yani konjenital göz kapağı düşüklüğü veya edinsel yani kazanılmış ya da sonradan olmuş göz kapağı düşüklüğü diye ikiye ayırabiliyoruz. Doğuştan göz kapağı düşüklüğünün sebebi o göz kapağını kaldıran kasların çalışmaması veya az çalışması veya o göz kapağını kaldıran kasları çalıştıran sinirlerin çok iyi çalışmaması sebebiyle olabiliyor. İlerleyen yaşta veya işte kazanılmış diyebileceğimiz göz kapağı düşüklüğünde de gene altta yatan en sık görüleni bir defa yaşın ilerlemesiyle o kasların zayıflaması ve göz kapağının düştüğü involüsyonel pitozis dediğimiz konu. Ama bunun dışında işte bir takım nörolojik rahatsızlıklarla, bir takım kas hastalıklarıyla, bazı mekanik problemlerle de göz kapakları düşebilir. Sebep her ne olursa olsun göz kapağı düşüklüğü görmeyi engelleyebilecek fiziksel bir faktör ortaya çıkartır. Dolayısıyla o düşen göz kapağının tekrar eski yerine getirilmesi, görme alanının açılması ve daha sağlıklı bir görme açısından önemlidir. Bunun için de mutlaka oküloplastik cerrahi ilkelerine hakim, ondan sonra bu disiplini bilen bir hekimin muayenesi ve sonrasında da gerekli tedavinin planlanmasını daha uygun olduğunu söyleyebiliriz.